Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda tam beş yüz liralık kazı kazan alacağız. Bakalım değişik değişik otuz liralık, yirmi liralık ve on liralık kazı kazanlardan alacağız. Bakalım ne kadar kazanacağız bilmiyoruz. Hadi gel ve efsane bitirim ikili olarak kuzenimle beraber kazı kazan almaya gidiyoruz şu anda.
Parayı yine batırmaya gidiyoruz, durun.
Parayı batırmayacağız, para kazanacağız. Oo, bayağı da sıra var. Tam beş yüz liralık alacağız şimdi. Bakalım. İçeri kalabalık. Burada yapmayız, yüzde doksan ofiste yapacağız. Kazı kazan alacağız. Herkes paylaşmış. Bakalım nasıl olacak biz de bilmiyoruz.
Sıra yavaş yavaş bize geliyor.
Aynen. Selamünaleyküm. Merhaba abi, nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Abi bana gel kazı kazan versene. Bu ne kadar?
otuz beş, on, yirmi, otuz.
Şimdi bak otuzluktan beş tane alalım. Tamam. Ee, otuzluktan beş tane oldu. Şu kaçlık?
onluk, yirmilik de var istersen.
yirmilikten de beş tane alalım. Şöyle. otuzluk aldık. beş tane. yirmilikten kaç tane? On, bu beş tane de yirmilik aldık.
beş.
Şu onluk mu?
Onluk evet.
Onluktan da abi
Onluktan da yine beş tane al. Geri kalanını beşlik al.
beşlik de var mı? Onluktan sen on tane ver abi. Ne yaptı abi toplam?
Şu anda üç yüz elli. Şimdi bu durumda da otuz tane beşlik kalıyor.
Kaç tane oldu?
yüz elli bu.
Tamam.
E, yüz bu, iki yüz elli, yüz orası üç yüz elli.
üç yüz elli. Abi sen bize on tane de beşlikten al.
Şunu oynayayım maç maç.
on tane beşlikten alayım abi. Ne yaptı? üçü de dört yüz yaptı. İki bu tane daha onluk alalım abi.
Yok.
İki tane daha şundan alalım.
Ne yaptı şu anda?
dört yüz otuz mu? Tamam, dört. dört yüz otuz. İki tane daha bundan alalım mı? İki tane de otuzluk alalım.
Alalım alalım. dört yüz doksan, iki tane daha beşlik versin.
İki tane daha beşlik alalım. beş yüz liraya verelim abi. bir, iki, dört, beş.
Abi teşekkür ederiz.
Say abi.
Tamam mı abi? Biz bunları birazdan kazacağız, getireceğiz hepsini.
Abi kolay gelsin.
Şöyle göstereyim. Tam beş yüz liralık kazı kazan aldık. Neler çıkacak bilmiyoruz. Hadi gidip kazıyalım. Arkadaşlar şimdi kazı kazanlarımızı aldık. beş yüz T L'lik. Şöyle görüyorsunuz zaten. Burada e, şunlar var. Bunlar e, beş T L'lik olanlar. Burada kazacağız. yedi numaralı olan karşısında parası neyse onu kazanacağız. Burada on liralıklar var. Burada e, altınları kazıyacağız. Ortadaki rakam neyse onu alacağız. Bu on iki ay, bu çok büyük bir oyun. Bir şöyle diyelim kısaca. Şimdi en küçükten beş T L'liklerden başlayalım. Sonra on T L, sonra yirmi T L, sonra otuz T L'liklere kazımaya başlayalım. Bakalım ne kadar kazanacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi kazımaya başlayacağız. En küçüklerden başlayacağız. Celal, ne hissediyorsun?
Heyecanlıyım.
Ne kadar heyecanlısın. <laughs> Ne kadar heyecanlısın.
Heyecanlıyım da yani <laughs> bilmiyorum. Ya en azından yatırdığımız kadarını kazanalım bana yeter ya. Bana kafi.
Ya hayal, hayallerini niye küçük tutuyorsun? Ya niye küçük tutuyorsun? Eğer biz kazanırsak arkadaşlar
Hani büyük bir şey olduğunda sevinebileyim diye küçük tutuyorum.
her türlü kazanacağız ya, ben öyle düşünüyorum.
Hı, tabii canım. Hadi başlayalım bakalım.
Şimdi yedi T L'liklerden başlıyoruz.
yedi T.
bir
beş liralık bunlar, beş.
beş liralıklardan başlıyoruz. Hadi bakalım.
bir, iki. Başladın mı sen ya?
Evet.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Şimdi arkadaşlar şuradan otuz
otuz lira. Oradan ne kadar sen de bilmiyorsun değil mi?
elli lira olması gerekiyordu buradan.
Bakayım bir dakika. Nar, çuval. Tamam. Buradan elli lira.
otuz, elli daha, seksen,
seksen. Oradan da bir elli var herhalde.
elli daha, yüz otuz,
yüz otuz. yüz otuz. Dur bir dakika. Buradan ben mi kazanmıştım?
on lira, yüz kırk,
yüz kırk. Bunu ben kazanmıştım. yüz lira.
yüz lira, iki yüz kırk, on lira,
iki yüz kırk. iki yüz elli. Yarısı kurtuldu.
beş lira,
iki yüz elli beş.
yirmi lira.
yüz yetmiş beş.
Arkadaşlar beş yüz lira verdik, iki yüz yetmiş beş T L kazandık. Şimdi gidip bunları paraya çevireceğiz.
Helal paramızı harama çevirdik.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar herkese merhaba. Biz tüm kazı kazanları kazıdık. beş yüz lira yatırdık. iki yüz yetmiş beş lira para kazandık.
yetmiş beş lira.
Yani arkadaşlar kazanan kas oldu. Şans oyunlarında ne yazık ki hep böyle. Hep bir hayaldir.
Yani her zaman için, her zaman için kumarhane sahibi daha karlıdır. Bunda da yine iddia bayisi daha karlı oldu. <laughs>
Ya biz bir denedik. Dedik ki belki şansımız tutar ama iki yüz yirmi beş lira zarar ettik. Ama olsun, güzel eğlenceli bir video oldu.
Sonuna da bir kamu spotu ekleyelim.
Evet.
Lütfen arkadaşlar biz bir bok yedik. <laughs> Siz yemeyin.
Siz yememeyin. <laughs> Siz yapmayın.
<laughs>
<laughs> Şansınız çok yaver gidiyor. Gelin elli lira yatırın. elli lirada şansınız çıkarsa zaten elli lirada çıkıyor. Yoksa o da çıkmıyor. Şimdi biz paramızı almaya gidiyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. iki yüz yetmiş beş lira. Bak. Paralarımızı almaya gidiyoruz.
Herkesin iki yüz yetmiş beş var burada.
Evet abi, alıyoruz. Biz şimdi onu Zula'ya koyuyoruz. bin liraya tamamlıyoruz, geri alıyoruz.
İnşallah bir dahakinde yüzünüz güler bundan dolayı.
İnşallah abi.
İnşallah. Sen dua et de YouTube'dan kazanalım.
Bozacağız.
<laughs> İyi günler.
Abicim
Sağ olun.
Hadi eyvallah.
kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şöyle göster. iki yüz yetmiş beşimizi geri aldık. Hadi gidelim.
Söyleyeyim.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Öneri ve görüşlerinizi mutlaka bize yorumlarda belirtin ki biz de hani ona göre videolar çekelim.
Haftaya bin liralık yapacağız. bin liralık alacağız. Bakalım ne kadar kazanacağız.
Yine de söz vermeyelim paramız olursa.
<laughs>
<laughs>
Paramız olursa tabii ki. Ee, bu arada buradaki iddia bayi bizim çok hoşumuza gitti. Ee, Görükle kısımda gittik. Tok esnaflar.
Yoksa kumar oynamak için değil yani. İddia bahisi hoşumuza gitti diye bin lira yapıyoruz.
<laughs> Aynen, gerçekten öyle. Yoksa kumar hoşumuza gitti. İddia bayisindeki abilerimiz çok hoşumuza gittiği için haftaya yine bin liralık yapacağız. Bakalım inşallah bu videomuzu beğenirsiniz. Ya şu kanala abone olun artık. Yeter de. Bildirimleri de açın ki.
Bir de yorum yapın, yorum yorum.
Evet, yorum da yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.